Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıfırdan borsaya nasıl başlanır, sıfırdan borsada nasıl işlem yapılır kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Hiç borsayla alakası olmayan bir insan borsaya nasıl girer, nasıl hisse alır, nasıl hisse satar hemen kısaca anlatacağım. Çok basit. Bunun için sadece cep telefonu ve banka hesabınızın olması yeterli. Hangi bankalar derseniz hemen hemen bütün bankalardan işlem yapabiliyoruz. Ben size Ziraat Bankası üzerinden göstereceğim ama kullandığım QNB Finans Bank, Garanti Bankası, Halkbank, Akbank bunların hepsinden alıp satabiliyorsunuz. Ben sadece size Ziraat üzerinden göstereceğim. Ama dediğim gibi hepsinden yapabilirsiniz. Kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. İzlerseniz borsada en azından nasıl işlem yapıldığını çok basit anlayabilirsiniz. Mantığını kavrayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar borsa hakkında bir bilginiz yok. Hisse nedir, hisse nasıl alınır, hisse nasıl satılır bilmiyorsunuz. Banka hesabınız var. Mobil bankacılık kullanıyorsunuz değil mi? Burada mobil bankacılığa girdiğinizde hemen göstereyim hatta Ziraat üzerinden. Benim kendi Ziraat hesabım üzerinden size göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar mesela Ziraat kullanan arkadaşlar Ziraat Mobil'e girdiklerinde burada bütün hepsinde öyle aynı. Bütün mobil bankacılıklar hemen hemen aynı bu. Yatırım işlemleri var arkadaşlar. QNB'de de öyle, Garanti'de de öyle. Ben onlarda da kullanıyorum. Yatırım borsa işlemlerine giriyoruz. Orada Ziraat borsa işlemleri. Burada bakın borsa hesap açılışa tıklıyoruz. Bende olduğu için çıkmıyor ama siz tıkladığınızda bir tane ankete yönlendirecek size ilk başta. Ankete yönlendiriyor. Ankete girip dolduruyorsunuz. Ondan sonra kişisel bilgilerinizi, cep telefon numaranızı vesaire yaptığınız iş falan soruyor. O bilgileri giriyorsunuz. E-posta adresinizi giriyorsunuz ki girin. Çünkü dekont yolluyorlar işlem yaptığınızda. Mutlaka girin. Anketi doldurup yaklaşık 5 dakika sürüyor. 5 dakika içinde hesabınızı açabilirsiniz. Ondan sonra Ziraat Bankası'nın mobil uygulaması var. Diğer bankaların da mobil uygulaması olanlar var. Sadece mobil bankacılıktan da alıp satabiliyorsunuz. Ama Ziraat Bankası mobil uygulama yapmış. Z-Borsa diye ona giriyoruz. Böyle bir uygulaması var. Buradan alıp satıyoruz bu şekil. Hemen gösteriyorum. Girdiniz, üye oldunuz. Mail adresinize bir adet şifre, bir tane de hesap numarası geliyor. Onunla buraya giriş yaptıktan sonra portföyüme tıkladınız. Bakın burası benim hesabım. Şu an para yok, işlem açmadım. 18 kuruş var sadece. Buraya parayı da aynı şekilde mobil bankacılık üzerinden hemen burada bakın borsa hesabına para yatır deyip çok hızlı şekilde yatırabiliyorsunuz. Bunu da yatırdınız. Borsada işlem yapacaksınız. Hemen onu da göstereyim. Borsa hesabınız açıldı. Burada hisseleri görüyorsunuz. Bütün hisseleri görmek için sol alttaki piyasalara tıklıyoruz. Burada BIST 30'a giriyorsunuz. BIST 30 hisselerini görebilirsiniz. Bakın.
Hemen almasını da göstereceğim. Sonra altta yıldız pazar var. Ana pazar var, alt pazar var. Bunlar BIST 30 borsadaki en sağlam 30 şirket. Yıldız pazar ondan sonraki 30 şirket. 100 şirket. Ana pazar ondan sonraki 100 şirket. Alt pazarda bu şekil gidiyor. Eğer bilginiz yoksa size şu tavsiyede bulunayım. Yakın izleme ve alt pazardan, hatta ana pazardan da hisse almayın. Çok tecrübeli değilseniz tecrübe kazanana kadar BIST 30'dan hisse seçmeye bakın. Çünkü spekülasyon hareketleri oluyor. Çok hızlı düşüp çok hızlı yükselebiliyor. Zarar edersiniz. Borsa bugün düşmüş bakın gördüğünüz gibi. Mesela Sasabil %7 düşmüş. Bayağı düşmüş. Petkim bayağı düşmüş. Kozal düşmüş. Bunlar BIST 30 hisseleri. Yani diğer şirketlere göre büyük şirketler olduğu için çok spek hareketler. Yani çok hızlı düşüp çok hızlı yükselmezler. Çünkü al satla hareket eden hisseler değil çok. Yani bilginiz yoksa bunları almayın. Şimdi girdiniz, hisseyi seçiyorsunuz. Hemen al sat işlemini göstereyim. Örnek veriyorum, Akbank'ı seçtiniz arkadaşlar. Değil mi? Hesabınıza yatırdınız, burada 10.000 lira para var diyelim. 10.000 TL yatırdınız. Şimdi Akbank'ın önce Google'a girin. Akbank'ı mı almak istediniz? Bir araştırın. Girin Akbank hissesi ne kadar olmuş? Daha önce ne kadarmış? Ki şöyle bir şey yapın. Bakın burada teknik analiz var. Buna tıkladığınızda grafik açılıyor. Grafiği bir açın. Bunu günlük yapın arkadaşlar. Yıllar mesela Temmuz ayında veya geçen yıla kadar gidin mesela. Mesela nereye gidelim? Geçen yıl Kasım'a kadar gidin. Fiyatı ne kadarmış? 12 liraymış bakın. Daha eskiye gidin. Bir önceki seneye gidin. Mesela 2021 Kasım'da ne kadarmış? 5 liraymış. Bakın geçmişte fiyatı ne kadar? 2021'de 30 lira mıydı? 40 lira mıydı? 10 lira mıydı? Mesela ne kadarmış? 2021'de 5 liraymış. Şu an 36 lira. Bayağı bir yükselmiş değil mi? Ama şirketin haberlerine bakın. Burada haberleri de bulunuyor bakın. Hangi haberler var? Akbank ticari müşterine sunduğu sürdürülebilir mevduat falan filan. Bütün haberlerine bakın. Mesela Merkezi Kayıt Kuruluşu SPK işlem yasağı pay duyurusu diyor. Bu şirketle ilgili haberleri takip edin. İyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Bunları araştırın. Ona göre hisse seçin. Örnek veriyorum, girdiniz Akbank'ı seçtiniz. Örneğin. Değil mi? Nasıl alacaksınız? Ala tıklıyoruz. Buraya mesela 10.000 TL'lik alsanız ne kadar yapar? Kaç hisse yapar? 250 hisse falan yapar herhalde. Bakayım. Aynen 270 tane yapsak tam 10.000 yapar herhalde. 273 tane yaptım. Bir tane silelim. Bir tane daha yapalım. Tam 10.000 olsun. 274 yaptığımızda tam 10.000 mi oluyor? Evet bakın. 274 adedi tıkladığımızda 10.000 lira yatırdınız. Buna ala tıkladığımda arkadaşlar al dediğimde bakın yazıyor burada zaten. Hisse Akbank emir al fiyat 36,5 274 adet. Tutar 10.000 TL. Emir tipi normal.
Ne kadar fiyattan diyoruz bunu? 36,5'tan. Al dediğimde onayladığımda arkadaşlar al emri veriyoruz 36,5'tan. Eğer o anki fiyat 36,5 ise bunu otomatikman alır ve portföyünüze TR yazan yerin altında Akbank yazar. Tutarda 10.000 yazar. Maliyet 36,5. Toplam kar zarar var burada. Eğer fiyat siz 36,5'tan 37'ye çıkarsa karınız, düşerse de zararınız burada yazar arkadaşlar. Bu kadar basit. Satarken de aynı şekilde tam tersi, mesela o an 40 lira oldu diyelim veya 37 lira oldu. Paranız mesela 37 lira olduğunda buradan karınızı da hesaplayabilirsiniz. Mesela 37,5'tan aldınız, 40 lira olduğunda ne kadar yapar diye hesaplamak istiyorsanız mesela 40'ı seçtiğinizde ne yapıyor? 10.998, yani tam 11.000 lira, 1000 lira kar etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani 36,5'tan 10.000 liralık Akbank alıp 40 liradan satarsanız bu şekilde hesaplayabilir. Mesela ileri tarihli emir de verebiliriz. Mesela 36,5'tan aldınız, bugün 40 lira olacağını düşünüyorsunuz. 40 fiyatı 40'a getirip sat dersiniz. Bunu onaylarsınız. İşleminiz şuraya düşer. Bakın hesabıma giriyoruz, geri geliyoruz. Burada günlük işlemler var. Buraya düşer. Burada görürsünüz arkadaşlar. Bekleyenlere tıkladığınızda burada gözükür. Burada bekleyenler de olur. Fiyat 40 liraya çıktığında otomatik satar ve gerçekleşene geçer. Hesabınız paranıza düşer. Parayı yatırdığınız gün anında işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Hisseyi bugün sattınız mesela borsa açıkken sabah 10'da aldınız, 11'de sattınız. 11'de başka bir hisse alabilirsiniz. Ama parayı şu şekilde çekersiniz arkadaşlar. Mesela hisseyi sattınız, parayı nakite çekeceksiniz banka hesabınıza. Pazartesi sattınız ya, 2 gün beklemeniz lazım. Borsada böyle bir şey var mesela. Pazartesi sattığınız hisseyi çarşamba günü çekebilirsiniz. Çarşamba günü sattıysanız cuma gün, cuma gün satarsanız salı gün. Hafta sonları sayılmıyor. Resmi tatiller sayılmıyor. Perşembe satarsanız pazartesi. Bu şekil. Banka hesabınıza ama hisse alacaksanız başka, sattığınız gün anında hisse alabilirsiniz. Alım satım yapmak bu kadar kolay. Yalnız dediğim gibi hisse seçerken çok dikkat edin. Küçük hisseleri almayın, spek hisseleri almayın. Alırsanız büyük zararlara neden olabiliyor. Çok dikkat edin. Sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmından sorabilirsiniz.